Merhabalar, YouTube kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz hanımlar. Bugün sizlerle güzel bir iki şiş model çalışması yapacağız. Modelim için şöyle göstereyim. Orta kalınlıkta bebe yünü bir ip ve ipimin kalınlığına uygun da üç milimlik şiş kullandım. Örgüm için ön hazırlığımı yaptım hanımlar. Birkaç sıra haroşa lastik çalışması yaptım. Modeli sizlerle birlikte kuracağım. Ee, bu arada model anlatımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yorum ve beğenilerle de beni desteklerseniz çok mutlu olurum hanımlar. Şimdi hep birlikte model anlatımına geçebiliriz. Modelimizde kullanacağımız ilmek sayısı şu şekilde olmalı. Tek sayı olmalı hanımlar. Tek sayı üzerine kurduğunuz e, model çok güzel bir şekilde denk geliyor. Kaç ilmek atmak istiyorsanız sadece tek sayı olmasına dikkat edin. Şimdi geldik modelimizin ilk sırasına. Bakın burası benim örgümün arka yüzü ve modeli arka yüzde kuruyoruz. Sizler de ne yapmak istiyorsanız, nasıl bir lastik çalışması yapmak istiyorsanız lastik çalışmanızı yapın. Modeli benimle birlikte arka yüzden kurmanız gerekiyor hanımlar. Modelimizin birinci sırasındayım. Kenar ilmeğini alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek ters örüyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek ters ördüm. İpi dış tarafa verdim. Bir ilmeği örmeden aldım. Bakın ipimiz bu şekilde. Ön yüzde kalacak. Tekrar ipi kendimden tarafa alarak bir ilmek ters ördüm. İpi dış tarafa verdim. Bir ilmeği örmeden aldım. İpi kendimden tarafa aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpi dış tarafa verdim. Bu ilmeği örmeden şişimin üzerine aktardım. İpimizi, ilmeğimizi aktarırken ipimiz bu şekilde dış tarafta kalacak. Bir ilmek ters örüyorum. İpi dışa verip bir ilmeği örmeden aktarıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmeği ipi dışa vererek aktarıyorum. Bir ters, İpim dış tarafta, bir ilmeği örmeden aktardım. Bir ilmek ters, ipim dış tarafta, bir ilmeği örmeden aktardım. Bir ilmek ters ve kenar ilmeğimi de örerek arka sıradan modelimizi kurduk ve birinci sıramızı tamamladık. Modelimizin ikinci sırası ön yüzündeyiz hanımlar. Burada kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmeğimden sonra bakın bir ilmeğim düz. Bu ilmeği düz olarak örüyorum. Örmeden aldığım bu ilmeğime bakın şöyle ipim burada olan ilmeği ters örüyorum.
Düz olan ilmeğimi düz örüyorum. Örmeden aldığımız ilmek, bunu ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir alt sırada örmeden aldığım ilmek şöyle belli bakın. Bu ilmeğimi ters örüyorum. Burası modelimizin ön yüzü. Bir ilmek düz. Örmeden aldığımız bu ilmeği ters olarak örüyoruz ön yüzde. Bir düz. Örmeden aldığım ilmek ters. Bir düz. Örmeden aldığım ilmek ters. Bir ilmek düz. Örmeden aldığım ilmek ters. Bir ilmek düz ve kenar ilmeğimi de örerek modelimin ikinci sıra ön yüzde tamamladım. Modelimizde üçüncü sıra arka yüzde yapacağımız işlem şu şekilde olacak. Kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmeğim ters. Bunu ters olarak örüyorum. Bir ilmek düz, bunu düz. Bir ters, bir düz. Bir ilmek ters, bir ilmek düz. Bir ilmek ters, bir ilmek düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Ters ilmek, düz ilmek, ters ilmek ve kenar ilmeğimi de örerek modelimin üçüncü sıra arka yüzünden örgümü tamamladım. Modelimde dördüncü sıra ön yüzündeyim ve bu sıramızda modelimizi şekillendireceğiz hanımlar. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra olan ilmeğim düz ilmek. Bunu düz olarak ördüm. Bakın buradaki ters ilmeğe geldiğimde şöyle bak bir, iki, şu ilk örmeden atlattığımız ip var. Üçüncü sırada. Bu ipi alıyorum. Şişimin üzerine taktım. Bu iki ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Bu şekilde. Arada bir tane düz ilmeğim var. Ters ilmeğe geldiğimizde bir, iki, şöyle ilk baştaki örmeden atlattığımız ip vardı. Üçüncü sırada bu ipi getiriyorum. Ters ilmeğin yanına taktım ve ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Modelin dördüncü sırasındayız. Ön yüzünde düz olan ilmeğimi düz ördüm. Buraya geldiğimde şu bakın atlattığım ip var. Bu ipi alıyorum. İlmeğimin yanına taktım. İkisini birlikte keserek ördüm. Aradaki düz ilmeğimi tek olarak ördüm. Buraya geldiğimde bu alttaki ipi, şu ipimiz bakın bir, iki, üçüncü sırada bu ip. Bunu alıyorum. Bunun yanına takıyorum. İkisini birlikte düz olarak kestim. Bu ilmeği düz örüyorum. Ters ilmeğe geldiğimde bu ilmeği alıyorum.
Ters olan ilmeğin yanına taktım. İkisini birlikte düz olarak kestim. Aradaki ilmeğimiz düz. Bakın altta şöyle bir ip var. Bu ipi ilk sıramızda modeli kurarken örmeden aldığımız ip. Bunu getiriyorum. Buraya takıyorum. İkisini birlikte kesiyorum. Arada bir tane düz ilmek. Tekrar geldim buraya. Bu ilmeği aldım. Ters olan ilmeğin yanına taktım. İkisini birlikte kestim ve yanında bir tane düz ilmeğimi de ördüm. Kenar ilmeğini de örerek modelimizin dördüncü sırasını ön yüzde tamamladık. İlk modelimizi oluşturduk hanımlar. Şimdi modelimizi bu defa şu ilmeklere, yani aralara kaydırarak kuracağız. Model bu dört sıradan oluşuyor. Modelin geldik arka yüzüne ve modeli arka yüzde kuruyorduk hanımlar, biliyorsunuz. Şimdi modelimizi şu şekilde yapacağız. Kenar ilmeğimi aldım. İlk modeli kurarken bir tane ters örerek başlamıştık. Sonrasında e, ip atlatmıştık. Bu defa ters örmeden bu ilmeği, bakın bu ilmeği bu şekilde örmeden alıyorum. Şurada çiftli olan ilmek var, bakın şöyle. Bunu ters olarak örüyorum. Yanındaki ilmeği örmeden aktarıyorum. Diğer ilmeği ters örüyorum. Bu defa modeli kaydırdık hanımlar. Bu ilmeği örmeden aldım. Yanındaki ilmeğimi ters örüyorum. Sıradaki ilmeği örmeden aldım. Bir sonraki ilmeği ters örüyorum. Sıradaki ilmeği örmeden aldım. Örmeden aldığımız ilmekler ön tarafta olacak. Diğer ilmeği ters örüyorum. Bu ilmeği örmeden aldım. Diğer ilmeği ters örüyorum. Bu ilmeği örmeden aldım. Diğer ilmeği ters örüyorum. Bu ilmeği örmeden aldım. Son kenar ilmeğimi de örerek ikinci modelimizin birinci sırasını arka yüzde tamamladık. Geldik ön yüzüne, ikinci sırasına. Bu sıramızda yapacağımız işlem şu şekilde olacak. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğinden sonra bakın bu örmeden aldığımız ilmek, bunu ters örüyorum. Yanındaki ilmeğimiz düz. Bu ilmeği ters örüyorum. Yanındaki ilmeğimiz düz. Ters örüyorum. Yanındaki ilmeğimiz düz. Ön yüzünde ve ikinci sırasındayız. Bir ters örüyorum. Yanındaki ilmeği düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Yanındaki ilmeği düz örüyorum. Bir ilmek ters, yanındaki ilmek düz. Bir ilmek ters, yanındaki ilmek düz. Bir ilmek ters, Ve kenar ilmeğimi de örerek ikinci sıramızı da tamamladım. Modelin üçüncü sırası arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmeğimden sonra sıradaki ilmeğim, kenar ilmeğimden sonraki ilmeğim düz ilmek, yanındaki ilmek ters. Bir düz, bir ters. Bir ilmek düz, bir ilmek ters. Bir ilmek düz, bir ters. Düz ilmek, ters ilmek, düz ilmek, ters. Bir düz, bir ters, bir düz ve kenar ilmeğimi de örerek üçüncü sırayı arka yüzde tamamladım. Modelimizde dördüncü sıra ön yüzündeyiz hanımlar. Model ilerledikçe kendini belli ediyor. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bakın burada bir tane ters ilmeğim var. Bu ters ilmeği şu şekilde yapacağız. bir, iki, üçüncü sırada ilmeğimiz vardı. Şöyle atlattığımız ilmek. Bunu alıyorum. Buraya taktım. Yanına taktığım ilmeğin ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Bu ilmeğimiz düz. Bunu yine düz olarak öreceğiz. Ters ilmeğe geldiğimde şöyle bakın bu aşağıda ip var. Bu ipi alıyorum. Ters ilmeğin yanına takıp ikisini birlikte düz olarak ördüm. Düz ilmeğimizi düz örüyoruz. Ters ilmeğe geldiğimde şu aşağıdaki ipi alıyorum. Yanına taktım. Ters ilmeğimin ikisini birlikte düz olarak örüyoruz. Bir ilmek düz. Aşağıdan ipimi aldım. Şöyle ters ilmeğimin yanına taktım. İkisini birlikte düz olarak kestim. Bir ilmek düz. Ters ilmeğin yanına geldiğimde bu ilmeği alıyorum aşağıdan. Ters ilmeğimin yanına taktım. İkisini birlikte kesiyorum. Arada bir tane düz ilmek. Aşağıdan aldım. Düz ilmeğin, e, ters ilmeğin yanına taktım. İkisini birlikte düz olarak kesiyorum. Bir tane düz ilmek. Bu ilmeğimi aşağıdan aldım. Ters ilmeğin yanına taktım. İkisini birlikte düz olarak kestim. Arada düz ilmeğimi düz örüyorum. Ters ilmeğe geldiğimde bu ilmeğimi aldım. İkisini birlikte düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de örüp ikinci modelimi de tamamlamış oldum hanımlar. Şimdi modeli tekrar şu en alt sıradaki gibi, yani birincide kurduğumuz gibi tekrar kuracağız hanımlar. Arka yüzde kuruyoruz. dört sırada tamamlanıyor modelimiz. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın kenar ilmeğimi aldıktan sonra bir ilmek ters örüyorum. Şöyle çiftli olan ilmek bakın. İkisini bir aldığım ilmeği bu sıramızda ters örüyorum.
Bu ilmeğe geldiğimde bunu bu şekilde örmeden aktarıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Sıradaki ilmeği örmeden aktarıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Sıradaki ilmeği örmeden aktardım. Bir ilmek ters, sıradaki ilmeği örmeden aktardım. Bir ilmek ters, sıradaki ilmeği örmeden aktardım. Bakın bu örmeden aktardığımız ilmekler ön yüzde kalıyor. Sonrasında tersle birlikte kestiğimiz ilmekler bunlar hanımlar. Bir ilmek ters örüyorum. Bu ilmeği örmeden aktardım. Bir ters, bir ilmeği örmeden aktardım. Bir ilmek ters ve kenar ilmeğimi de örerek modelimizi kurdum. Model bu şekilde ilerliyor hanımlar, kaydırarak. Bakın birinci modelimizi e, kurmaya başladığımızda kenar ilmeğinden sonra bir tersle başlıyoruz. İkinci modelimizi kurarken de direkt kenar ilmeğinden sonraki modele ip atlatarak başlatıyoruz. Model bu şekilde ilerliyor, kaydırmalı bir şekilde. Şimdi bu modelimizin küçük bir parçada anlatımını sizlere yaptım. Şöyle modelimi göstereyim. Modelimiz ilerlediğinde görüntüsü bu şekilde oluyor hanımlar. Farklı bir görüntüye sahip. Modelimizin arka yüzünü göstereyim. Modelimizin arka yüzü de bu şekilde. Modelin ön yüzü de yine şöyle. Gerçekten güzel, hoş bir model. Ben e, haroşa lastik çalışmasının üzerine kurdum. Sizler bir düz bir ters lastik çalışmasının üzerine de kurabilirsiniz. Bu modeli robalı bir yelekte uyguladığınızda da görüntüsü böyle olacaktır hanımlar. Bugünkü model anlatımında sonuna geldim. Bir sonraki çalışmalarımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Beni takip etmeyi unutmayın.